Merhaba sevgili arkadaşlar, İngilizce derslerimize on birinci dersimiz ile devam ediyoruz. Sistemimize giriş yapıyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle ilk konumuz, işleyeceğimiz ilk konu stating personal opinions, yani kişisel fikirlerimizi ifade etme. Arkadaşlar, fikirleri ifade ederken bazı kalıplar kullanırız. Yani karşımızdaki kişiye kendi fikirlerimizi söylerken kullanacağımız kalıplar var arkadaşlar. Bu dersimizde bu kalıpları göreceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Tam sığdıralım. Evet. İlk kalıbımız arkadaşlar, I believe that. İnanıyorum ki kalıbı arkadaşlar. Cümlemize bakalım. I believe that this is the longest beach in the world. Bu plajın dünyanın en uzun plajı olduğunu inanıyorum. Ya da ben inanıyorum ki bu dünyanın en uzun plajı. I believe that this is the longest beach in the world. İlk kalıbımız I believe that. İkincisi arkadaşlar, I would like to point out that. Belirtmek isterim ki, şunu işaret ederim ki gibi. I would like to point out that she has less money than you. Senden daha az parası olduğunu belirtmek isterim. İşaret etmek isterim. I would like to point out that she has less money than you. Üçüncü kalıbımız arkadaşlar, from my point of view. Benim bakış açıma göre. Bakın yine karşımdaki kişiye fikrimizi söylüyoruz arkadaşlar. From my point of view, benim bakış açıma göre, Mom is the most talkative person in the family. Annem ailedeki en konuşkan kişi. Beni, bence, benim bakış açıma göre annem ailedeki, ailemizdeki en konuşkan kişi. Diğer kelimemiz arkadaşlar, diğer kalıbımız in my opinion. Bu çok sık kullanılır arkadaşlar. Bence demek. In my opinion, this is the most beautiful campus in Istanbul. Bence bu İstanbul'daki en güzel kampüs. Kampüs. Evet arkadaşlar, diğer bir kalıbımız personally I think. Kişisel olarak düşüncem. Hemen cümlemize bakalım. Personally I think this is the best price for this carpet. Kişisel olarak bunun bu halı için en iyi fiyat olduğunu düşünüyorum. Personally I think this is the best price for this carpet. Evet, son kalıbımız arkadaşlar. In my experience. Deneyimlerime göre. In my experience, örnek cümlemiz arkadaşlar. Burglars are always more burgers sorry are always more delicious than pizza. Deneyimlerime göre piz, hamburger pizzadan hep daha lezzetli olmuştur. Evet arkadaşlar, konumuz stating personal opinions, yani kişisel fikirlerimizi belirtmeydi. Arkadaşlar şöyle, bu ünitemizdeki bir diğer önemli konumuz talking about what people do regularly. İnsanların düzenli olarak yaptıkları işlerden bahsetme. Yani arkadaşlar Bir zaman göreceğiz burada. Simple present tense, yani Türkçe karşılığı geniş zaman. Arkadaşlar, önce geniş zamanın nerede kullanıldığını bir hat anlatayım sizlere. Arkadaşlar, geniş zaman bizim her zaman yapmış olduğumuz, belli aralıklarla düzenli olarak yapmış olduğumuz işleri anlatırken kullandığımız zamandır arkadaşlar. Yani mesela işte şöyle anlatayım. Ben her sabah yedide kalkarım. yedi buçukta kahvaltı yapıp yedi kırk beşte okula giderim. Öğlenleri okulda kantinde yemeğimi yer, saat dört buçukta eve gelirim. Akşam bilgisayar kullanır, yatmadan önce kitap okur ve saat onda yatarım. İşte arkadaşlar, geniş zaman bu. Her zaman yaptığımız işler. Peki konumuzla alakalı kurallarına bakalım arkadaşlar geniş zamanın. Kullanıldığı yer düzenli aralıklarla yapılan eylemler. Öznelere göre değişen iki tane yardımcı fiilimiz var arkadaşlar. Do ve does yardımcı fiilimiz. Tabi olumlu cümlede birazdan göreceğiz arkadaşlar. Herhangi bir yardımcı fiilimiz yok. Do, does'ı biz olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde göreceğiz. Eğer öznemiz I, U, V, D ise do yardımcı fiilini, he, she, it ise ise öznemiz he, she, it'ten biri ise does yardımcı fiilini kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Az önce de söylemiştim arkadaşlar, olumlu cümlelerde yardımcı fiil kullanılmaz arkadaşlar. Fakat burada bilmemiz gereken önemli bir nokta var. Eğer öznemiz he, she, it'ten biri ise, yani üçüncü tekil şahıssa fiillerden sonra s ya da s takısı arkadaşlar ya da es, fiilin durumuna göre fiilin, fiilin sonuna mutlaka bu takılardan birini ekliyoruz arkadaşlar. Tabi öznemiz I, U, V, D ise fiil arkadaşlar yalın halde. Bu önemli bir nokta. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. I come home from work at half past six. İşten eve altı buçukta gelirim. Her zaman yaptığım, düzenli aralıklarla yaptığım iş arkadaşlar bakın. İkinci cümlemiz That cat loves sleeping under the tree. O kedi ağaç altında uyumayı sever. Bakın hep uyuduğu yer. Dikkat edin arkadaşlar. That cat öznemiz. Bakın öznemiz that cat. Fiilimizin sonuna geniş zamanda olumlu cümlede S eki. Bu cümlenin bize geniş zaman olduğunu aynı zamanda gösteriyor arkadaşlar. Diğer cümlemiz Mom goes shopping every Monday. Annem her pazartesi alışverişe gider. Bakın S takısı arkadaşlar. He, she, it'te mom, she olduğu için kullanılan takı. Arkadaşlar olumsuz cümlemize bakalım isterseniz. Cümle olumsuz olduğunda arkadaşlar don't ve doesn't yardımcı fiillerini kullanacağız. I, daha önce bahsetmiştim. I, U, V, D'de don't, he, she, it'te doesn't yardımcı fiilini ekliyoruz not eki ile beraber. Bir de önemli bir nokta arkadaşlar. He, she, it'te hatırlayın geniş zamanda olumlu cümlede S, S, E S takısı geliyordu ya. Cümlemiz olumsuz olduğunda yani doesn't eklediğimizde o S takısı kalkıyor arkadaşlar. Bakın cümlelerimize.
We don't play baseball at school. Okulda beyzbol oynamayız. Mark doesn't do his homework. Mark ödevlerini yapmaz. Bakın he, she, de doesn't. Normalde olumlu cümle olsaydı cümlemiz şöyle olacaktı. Mark does his homework. Mark ödevlerini yapar olacaktı. Ama cümlemizde doesn't olduğu için s takısını kaldırıyoruz bakın. Yine bir üçüncü tekil şahısla alakalı bir örnek. Danny doesn't speak French. Danny Fransızca konuşmaz. Danny doesn't, bakın olumsuzluk eki. Speak normalde olumlu cümle olsaydı S olacaktı. Danny speaks French olacaktı ama olumsuz cümlelerde S takısı kalkıyor arkadaşlar. Soru cümlelerine geldiğimizde İngilizce'de sorularımızı iki grupta topluyoruz arkadaşlar. Birincisi yes no questions. Evet hayır sorusu. Diğeri de yardımcı e, W H questions arkadaşlar. Şimdi yes no questions cevabı evet ve hayırla başlayan sorulara biz yes no questions diyoruz. Yardımcı fiil başa geç, çekerek yapılır ve fiil hep yalın haldedir. Evet, bakın evet hayır sorusunun nasıl yapıldığı anlatılmış. Do ve does'ı başa alıyoruz arkadaşlar. Do you collect stamps? Pul koleksiyonu yapar mısın? Pul toplar mısın? Does your mom chat with her friends on the internet? Annen arkadaşlarıyla internette sohbet eder mi? Yine burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta. Sorularda da bakın arkadaşlar, he, she, it'te olumlu cümlede fiilin sonuna gelen S, S ya da E S takısı soru cümlelerinde kullanılmıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, bu sorulara kısa cevap vermek istediğimizde yes she does ya da no she doesn't ya da yes I do, no I don't gibi. Eğer bu cümlemize bakın uzun cevap vereceksek yes, olumlu cümlede do, does yardımcı fiili yoktu bakın. Yes she chats with her friends on the net ya da no she doesn't chat. Bakın olumlu cümle olduğunda S takısına dikkat. Doesn't olduğunda cümlemizde üçüncü tekil şahıslarda olumlu cümlede fiilin sonuna gelen S, S, E S takısı bakın kalkıyor. Burası önemli arkadaşlar. Geldik bilgi sorularına, yani W H questions, W H questions, yani W H question diyoruz. Bu kelimeleri bilmemiz lazım arkadaşlar. W H questions kelimeleri hangileri? Bakın. What ne demek? When ne zaman? Where nerede, nereye? Which hangisi? Who kim? Why niçin? Whose kimin? What time saat kaçta? What color ne renk? How neyle nasıl? How much ne kadar? How many kaç tane? Peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar bilgi sorularını, yani W H question'ı? Bakın arkadaşlar, kalıbımız önemli. W H question'ı buraya yazıyoruz. Sonra do, does yardımcı fiilimiz. Sonra fi öznemiz I, you, we, they'den bir tane. Sonra fiilimiz yalın halde, varsa yer belirteci, belirten tümleç ve varsa zaman belirten tümleç. Arkadaşlar fiile kadar olan bölümün kullanılması zorunludur. Evet, buraya kadar bakın arkadaşlar. Bu kalıp önemli. Şöyle bir isterseniz silelim daha iyi anlaşılsın.
Evet, şöyle. Evet. Bakın arkadaşlar, fiile kadar bu kalıp kullanmak zorundayız. Buradan sonra belirten yer belirten tümleç ve zaman belirten tümleç olsa da olur, olmasa da olur. Hemen örneklerimize bakalım. What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? Ya da where do you sleep? Nerede uyuyorsun? Bunlara bakın arkadaşlar, biz bilgi sorularının önemli iki özelliği var. Birincisi yes ve no ile cevap verilmez. Yani what time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? Yes, I get up. Ya da where do you sleep? Nerede uyuyorsun? Yes, I sleep ile başlayamayız. İkinci bir özellik de arkadaşlar, bilgi sorularında genellikle hangi fiil ile soruyorsak o fiile cevap veririz. What time do you get up? I get up. Yani I eat breakfast demeyiz. Ya da where do you sleep? I sleep in my room gibi. Bir de arkadaşlar burada bir önemli bilgi daha var. Özneyi sorarken who sorusu, who soru kelimesinden sonra hemen fiilin S takısı almış hali, yani direkt fiil gelir arkadaşlar. Yardımcı fiil kullanılmaz. Bakın örneğe. Who misses the school bus? Okul otobüsünü kim kaçırır? Yani kim daima geç kalır anlamında. Who miss değil arkadaşlar bakın. Evet. Fiili soruyorsak cümledeki fiil sorumuzun cevabı olacağından kullanılmaz. Yani burada hangi fiille soruyorsak o onu anlatıyor arkadaşlar. Aynı zamanda fiil kullanılması da zorunlu olduğu için yapmak anlamındaki do fiili kullanılır. Yani şunu demek istiyor. What does your father do in the evenings? Baban akşamları ne yapar? Şimdi demek istediği arkadaşlar bakın şuradaki do yardımcı fiil olan do değil. Zaten bizim yardımcı fiilimiz burada. Bu yapmak fiili. Mesela diğer cümlemize bakalım. What do the students do in the school garden? Öğrenciler okul bahçesinde ne yaparlar? Yani bizim şurada kullandığımız iki tane fiil, bunlar yardımcı fiil değil bakın arkadaşlar. Yapmak fiili. Evet sevgili arkadaşlar, geniş zaman konusu önemli bir konu. Bol tekrar ederek konumuzu iyice pekiştirmeniz lazım sevgili arkadaşlar. Konumuzu burada bitiriyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.